Milyonlarca insanların istedikleri söyleyeceği şeyi ben söyledim. Çok kötü oldum. Tamam, bazı şeylerde biraz sinirlerim kaçtı, biraz öfkelendim. Çok duygusalım bu aralarda. Ee, bu aralarda çok baskı var bende. Anlatamam size. Ama diyorlar ki ben çok insan kaybettim. Diyorlar ki ben yapayalnız kaldım. Diyorlar ki bittim. Diyorlar ki düştüm. Ama ben dik duruyorum. Ben dik duruyorum, tamam mı? Ve eğer bizimsan, benimsan belli ediniz kendinizi şimdi. Benimsan belli ediniz kendinizi şimdi. Görelim bakalım kaç kişi bizi seviyor, kaç kişi bizi nefret ediyor. Görelim. Görelim kimler bizden seviyor, kimler bizi nefret ediyor. Görelim şimdi. Nefret edenlere de canınız sağ olsun. Canınız sağ olsun. Ama göreceğiz.